Firuze, Acem diyarından gelen zavallı küçük yılan. Gördüğün gibi canının bir kıymeti yok. O artık bana ait. İstediğim vakit alırım. Ama korkma, nefes almaya devam edeceksin. Neden biliyor musun? Kuvvetli bir zehir bu. Bir hayli tesirlidir. Birkaç damlası kalbini söküp parçalamaya kafi. Ağzın kan dolar. Kendi kanında boğulursun. Epeydir üzerimde taşıyorum. Zira kendime bir söz verdim. Yüce Rabbim şahit. Onun huzurunda yemin ettim. Eğer hünkârımızı, canımın sultanını kaybedersem, onun aşkını kaybedersem, bu zehirle nihayet bulacak ömrüm. Zira bu aşk benim sebebi varlığımdır. İşte bu yüzden nefes almaya devam edeceksin. Bana hayat veren bu aşkın seni nasıl yakıp yok ettiğini kendi gözlerinle göreceksin.
Beni bugün öldürmediğinizde pişman olacaksınız sultanım.
Madem kendinden bu kadar eminsin, o halde seninle bir anlaşma yapalım. Bugün değilse yarın ikimizden biri kaybedecek. O gün geldiğinde kaybeden ben olursam bu zehri içmeye hazırım. Ya sen Firuze? Sen içebilecek misin?
Hiç şüpheniz olmasın.
Bu lafını sana hatırlatacağım.
Sultanım ne oldu? Gecenin bir vakti niye geldiniz siz?
Bunu sen bana söyleyeceksin Hürrem. Ne yaptın ona? Söyle.
Kime?
Kimden bahsettiğimi bal gibi biliyorsun. Konuşsana Hürrem. Nerede Firuze?
Her daim onun yanında olan, onu koruyan sizsiniz. Bana mı sual ediyorsunuz?
Eğer ona bir şey olduysa yemin ediyorum mesuliyeti senin üzerine olacak.
Ben bir şey yapmadım sultanım. Hem ne olmuş ki? Kayıp mı yoksa?
Hürrem!
Beni tehdit etmeye bırakın sultanım. Üç günlük bir cariye için kimse bana böyle davranamaz. Müsaade etmem.
Üç günlük cariye dediğin hünkârımızın gözdesi. Seni ve aşkını yerle yeksan eden kadın.
Size vaktiyle söyledim, dünyada öyle bir hatun yok. Yaşamıyor.
Öldürdün onu. Değil mi?
Hayır sultanım. Ben bir şey yapmadım. O geldiğinde zaten ölüydü. Hiç doğmadı ki.
Son kez sual ediyorum Hürrem. Firuze'ye ne yaptın?
Onu bana değil Afife Hatun'a sorun. Zira tek vazifesi ona bekçilik yapmak.
Derhal bir ulak göndereceğim. Hünkârımız gözdesine ne olduğunu öğrenmek isteyecektir.
Hiç durmayın.